Başaracaksın. O başardı. Sen de başaracaksın. Kaçmayacaksın. Başaracaksın.
Üzülme amca. Ben seni anlıyorum. Bu gece neden burada olmamı istemediğini biliyorum. Sorun değil amca. Ben benim neden istemediğini biliyorum.
Sana gelme demek, istememek ne demek Nedim'im? Burası senin evin.
Amca sen benim ne dediğimi biliyorsun.
Benim bildiğim tek bir şey var. Yeğenim, aslanım evine geri döndü. Hadi Nedim. Hadi aslan. Hevesimi kursağında bırakma. Gel benimle içeri. Aldıralım bavullarını da. Hadi oğlum. Amcanın hayatının en büyük hediyesini verdin sen. Herkese sürprizini de yaptın. Şu an dünyada benden daha mutlu biri olamaz oğlum. Artık hazırsın Nedim'im. Evine dönmeye hazırsın aslanım.
Ben hazırım. Ama ev buna hazır değil. İçeri gir. Oğlunu bu mutlu gününde yalnız bırakma.
Düğün hediyem. Amcamın meşhur kol düğmeleri. Biri bir gün Nedim gelecek. Böyle dimdik ayakta gözünün içine baka baka babasının kol düğmelerini sana takacak, hediye edecek dese. İyi misin? Kayınvalidesiz düğün olur ama damatsız olmaz. Benim gitmem lazım. Benim aşağı inmem lazım.
Ayağa kalkacağını biliyordum. Bekliyordum da. Ama onu böyle görmek...
Yeniden doğmuş gibi değil mi? Bambaşka biri gibi. Öyle değil mi gelin?
Gözleri başka. Ne saçı, ne sakalı, ne konuşması. Gözleri başka. Gözleri başka bakıyor.
Hadi bakalım gelin hanım, hadi. Bu benim değil. Senin düğün yemeğin. Geç içeri.
Cenk?
İşte annemin migreni tuttu da birazcık. Böyle aşağı inecek durumda değildi. Ben de elini yüzünü yıkadım, yatırdım.
Nedim yüzünden mi? İngiltere yalanım yüzünden mi?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.